Evet canlar, kazanım kırk üç birinci sorudayız. X artı Y toplamı soruluyor bakın. Şimdi öncelikle çevre açımız var. Tamam. Kirişimiz var ama teğetimiz yok. Yani kiriş teğet ilişkisi önemliydi. Ama tek başına şu an kiriş bize yeterli olmaz. Şunu görebiliyorsunuz. Bakın kirişler dörtgeni var. Yani çemberin içerisindeki kirişler bir dörtgen oluşturmuş bakın gördüğünüz üzere. Kirişler dörtgeninin özelliği neydi canlar? Karşılıklı açılar birbirini yüz seksen dereceye tamamlıyordu. Yani ben şimdi buradaki C açısına alfa kadar diyecek olursam bakın buradaki açının yüz seksen eksi alfa olduğunu söylerim. Aynı şekilde D açısına ben teta kadar der isem karşısındaki açının kirişler dörtgeninde karşısındaki açının da yüz seksen eksi teta olduğunu söylerim. Şimdi bakın nereye geçiyoruz. Şurası bir doğrusal açı değil midir? Burası doğrusal açıdır. O zaman sen buraya teta'dır diyebilirsin. Çünkü burası yüz seksen yapacak ya. O zaman buraya teta demelisin ki yüz seksen yapsın burası. Aynı şekilde buraya da alfa diyebilirsin. Çünkü burası yüz seksen yapacak. Şunları silelim. Kafamız karışmasın. Evet, şu anda gördüğünüz gibi hani benzerlik yapacağımız üçgen kafamızda canlandı. Bakın şu küçük üçgen ile bu büyük üçgen. İkişer açıları aynı geldi. Hatta bir tane de ortak açıları var. Ben buna da beta derim. Şimdi gördüğün üzere şöyle ben bir belirteyim onu. Şu büyük mavi üçgenimiz ve içerideki şu küçük kırmızı üçgenimiz. <clears throat> Peki. Haydi bakalım küçük üçgenimizden başlayalım. Beta'nın karşısında dört var küçük üçgende. Büyük üçgende beta'nın karşısında bakın sekiz var. Eşittir. Ee, küçük üçgende alfanın karşısında bakın yedi var. Bölü. Ee, büyük üçgende alfanın karşısına bir bakın bakalım altı artı y var. Şunlar sadeleşsin bire iki. İçler dışlar yaptık. altı artı y eşittir on dört oldu. Y'miz buradan sekiz geldi. Peki aynı şekilde biz benzerlik oranını bulduk ya bakın bir bölü iki. Şimdi bu bir bölü ikiyi tekrardan yazmanız, hani bulmanıza gerek yok. Zaten benzerlik oranını bir bölü iki yakaladık beta sayesinde. Şimdi alfayı kullanarak y'ye ulaştık. Teta'yı kullanmadık. Bir de teta'yı kullanalım. Küçük üçgende teta'nın karşısında bakın altı var. Büyük üçgende teta'nın karşısında yedi artı x var. Bunu yazdık. İçler dışlar on iki eşittir yedi artı x. X'imiz de buradan beş gelmiş olacaktır. X artı y toplamı soruluyordu. Cevabımız on üç olmuş olacaktır. İkinci sorudayız. Bakın aynı şekil, yine benzer bir mantık kullanacağız. Canlar şimdi burada e, kirişler dörtgenini yine görebiliyorsunuz bakın. Kirişler dörtgenini bir kullanalım. Az önce şuraya alfa demiştik hatırlayın. Karşılıklı açılar birbirini yüz seksene tamamlayacağı için burası yüz seksen eksi alfa olacak ya.
Şöyle yüz seksen eksi alfa. Bu bütünleri de alfa olmuş olacaktır. Hatta kirişler dörtgeninde buraya teta dersem karşısındaki açı da yüz seksene tamamlayacağı için yüz seksen eksi teta. E burası da teta olmuş olacaktır. Şunları da silelim. Kafamız karışmasın. Peki bakın şuraya da ortak açı, biz buraya da beta dedik. Yine aynı mantıkla bakın şu küçük üçgen ile bu büyük üçgene benzerlik yapacağız. Haydi bakalım. Betaların karşısına bakalım önce. Beta'nın karşısında bakın x var gördüğünüz üzere. Küçük üçgende. Büyük üçgende beta'nın karşısında bakın yedi var. Eşittir. Geri döndüm küçük üçgene. Küçük üçgende alfanın karşısında on. Büyük üçgende alfanın karşısında bakın yirmi birim var. Peki şunlar sadeleşsin bire iki. E, iki x eşittir yedi. X'imiz de buradan yedi bölü iki gelmiş olacaktır. Evet, şimdi E C şu yazılmamış. Bu aklımızda bir bulunsun. sekiz burada, tamam mı? Bunlar yazılmış. Tamam. Şimdi bakın canlar. Şu yayı ortak gören iki tane çevre açı var bakın. Yani ben şuraya alfa kadar dersem bu çevre açıya, burası bu yay iki alfa olacak ya. Bu yayı gören bir çevre açı daha var bakın. O zaman burası da alfa olacak hocam. Tamam, şunu bir sildik. Sonra, sonra şöyle yapalım mı? Ee, şu üçgenleri ben bir belirginleştireyim. Bir üçgenimiz şu olsun. Tamam mı? Bir üçgenimiz bu olsun. Diğer üçgenimiz de şöyle maviyle göstereyim. Diğer üçgenimiz de şu olsun. Canlar buradaki amaç şu. Şimdi ben kırmızı ve mavi seçmemin amacı bakın ikisinin de ortak açıları var. Böylelikle aynı açı getirebilmem kolaylaşır. Şimdi ben ilk önce kırmızı açıya, e, kırmızı üçgene odaklanacak olursam bir kural oluşturayım. Açılarına isim atayım. Burası alfaydı. Kırmızıya atıyorum. Burası teta olsun. Kırmızıya atıyorum. Burası beta olsun. Şimdi bakın kırmızı üçgende alfa, teta, beta toplamının yüz seksen olduğunu gördük. Hemen mavi üçgeni oluşturalım bakın. Alfa, teta, hocam şurası o zaman beta olacak. Gördünüz mü? Hani ortak açı oluşturabilecek şekilde de üçgenleri seçmeye çalışın. Peki şimdi mavi ve kırmızı üçgenimiz benzerliğe hazır. Kırmızı üçgenden başlayalım. Kırmızı üçgende alfanın karşısında bakın on iki birim olduğunu görebiliyorsunuz. Mavi üçgende ise alfanın karşısında bakın on birim olduğunu görebiliyorsunuz. Eşittir. Şimdi kırmızıya geri döndüm. Bu arada bizden B D isteniyor bakın. Yani kırmızı üçgenin bir kenarı. Şimdi o zaman ben B D'ye yönelik oynayacaksam kırmızı üçgende teta'nın karşısını yazayım. Gördünüz mü? Bak teta'nın karşısı kırmızı üçgende B D.
O zaman mavi üçgende de teta'nın karşısına bir bakalım. Mavi üçgende teta'nın karşısı ee, bakın şuradadır. Mavi üçgenle kırmızı üçgeni aman diyeyim karıştırmayın. Mavi üçgene odaklanıyoruz şu anda. Mavi üçgendeki teta mavi kenar bakın E C. Gördün mü teta'nın karşısı? O da bize sekiz birim olarak verilmiş bakın. Peki sadeleştirelim. iki ile sadeleştirdim. altı, beş oldu. İçler dışlar yaptım. beş tane B D uzunluğu eşittir kırk sekiz oldu. O zaman B D uzunluğumuz kırk sekiz bölü beş gelmiş olacaktır.